Minecraft'ın yeni bir bölümüyle karşınızdayım arkadaşlar. Yepyeni bir seriyle karşınızdayım. Arkadaşlar Elif sandıklardan eşyalarını al. Arkadaşlar bugün arkadaşlar iki kişilik multiplayer. Oha bende ne kadar çok Arkadaşlar ne kadar çok işsizlik eşyamız varmış. Elif üzerinde fazladan eşya varsa hepsini bırakabilirsin.
He. Yok.
<laughs> Tamam. Benim çünkü 1 milyon tane çöpüm var Elif.
Bir dört tane şey.
Aa bende daha çok çöp varmış. Ha burada. At gitsin bu çöp. Elif.
Bütün büyülü elmaları ben aldım.
Hepsini alma lan öküz.
Bana ne?
Manyak.
Tamam sana iki tane bırak.
E hayır ya. Sen 5 tane 6 tane alacaksın.
Ya neden?
6 tane al.
Ama 16 tamam dur.
6 tane al.
<laughs>
10 tanesini bırak. Hadi buraya 10 tane koy yoksa seni döverim.
Ha tamam o zaman ben altı tanesini aldım.
Evet 6 tane alacaksın.
Sen mi 10 tanesini alacaksın?
Hayır ya bende de 6 tane var. Emin olmak için hadi gel. Şimdi git. Şimdi sen bir kapıdan geç. Bir kapıdan lan. İyi tamam buradan geç. Gir. Yürü git. Manyak. Manyak.
Ne yapacağız?
Ya, sen sarıdan mı gideceksin kırmızı şey maviden mi? Sen işte gitmişsin bir yere yani manyak. Ay gitmek istemiyorum he. Lan ay. Ya yuh yeter ya.
Oha! Büyülü.
Ne? Aa what is this?
Büyülü, büyülü, her şey büyülü.
Oha. Burada şey güneş şeyi var ya. Güneş şeyi.
Evet var işte ondan.
Aa düşüyordum. Ay abi ya altıma sıçıyordum.
Seydin ya. Düşseydin ya, o benim işime gelir.
Ya bende de büyülü, büyülü elma var ama.
Of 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 of.
Ya bana full deri set çıktı.
Bunu da hem de büyülü.
Bana <laughs> yap. Ya seni işsiz people. So işsiz.
Oha çok güzel şeyler.
Oh bitch. Bana power bir şey çıktı.
Şimdi şu zırhlardan en iyilerini giyelim.
Gerizekalı hepsi iyi.
No hayır.
No mu?
Hepsi iyi değil.
Aa bende rejenerasyon var yaşasın. Aşağı ineceğim. Elif bunların aşağısı da var. Oha bana ama aşağıda leş gibi mükemmel eşyalar çıktı.
Zıplama.
Ya ben gece
Night Vision bir tane varmış. Onu içelim.
ben Night Vision mı?
Bir tane ne varmış?
Oo bende görünmezlik hız var. Yaşasın. Elif seni poh yapacağım.
Bir tane kalkan varmış.
Elif sana poh vereceğim tamam mı? Sana buradan bir poh.
Ben görünmezim. Evet.
Gerizekalı neden şimdi içtin?
Neden?
Tın tın tın. Sonradan içseydin ya. Ben büyülü sevmiyorum ya. Ben şey derileri çıkaracağım. Büyülü olunca...
Benim vallahi büyülü nelerim var. Bak bak.
Oha! Yuh! Elif bir şey soracağım.
Ne?
Sen neden bu kadar malsın?
Neden?
Şimdi sana çok komik bir şey söyleyeyim mi Elif?
Ha söyle ha.
Ama o kadar komik ki. Söyleyeyim mi?
Ha söyle söyle.
Emin misin?
Hı,
Yemin et. Tamam. Söyleyeyim mi? Emin.
söyle.
Ya bak gerçekten. Söyleyeyim mi?
Söyle.
Tamam söylüyorum.
Bak kırdım.
Üzerinde zırh varken görünmezlik iksiri işe yaramıyor.
Doğru.
Söyledim. Şu anda kendini dövesin var mı? Ha?
Yok.
Neden? Ben seni döverdim yani açıkçası. İşte bu. Oha.
Neredesin?
Oh my god. Poh gibi şeyler çıktı. Poh gibi, poh gibi, poh gibi. Poh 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 poh. Oo, bana buradan bir sürü yemek çıktı. Şu okları da alalım. Oo, TNT var Elif, sen poh yedin. TNT bulduk. Elif. Kaç tane büyülü elmam var? Ha?
12.
21. <laughs>
Şundan alalım. 30 tane TNT alalım.
Ah, ah yanıyorum. Ah, ah.
22 abi var mı?
Rejenerasyonumu bulamıyorum. Ya ama neyse, difficulty kapalı.
Ben ortadayım.
Ben seni görüyorum. Hoppala, ne bakıyorsun? Zayzik. 1-0.
Hayır ben ölmedim.
Öldün.
Lan nasıl öldüm?
Eşyalarım burada, almıyorum tamam mı? Zaten alamıyorum. Sorun orada. Üstüm çok dolu. <laughs> Şu gece görüş iksirleri pohtan.
Ben buradan yetiştim mı?
Oo, burada 20 tane eniştik apple var. Elif eşyalarını aldın mı?
Hayır.
Elif hemen gel eşyalarını al, yoksa alırım. Tamam mı? Oo Elif. Vay çakal.
Ne?
Hiç söylemiyorsun. Diamondların varmış.
Alma!
Almıyorum lan bir sus.
Alırsın sen, ben biliyorum seni.
Tamam alayım o zaman, alayım.
Alma!
E alırsın diyorsun, alayım o zaman.
Ya alma.
İyi o zaman sus. Sus Elif. Ya ne kadar çok gece görüşüm var ya. Öküz gibi gece görüş sıçıyorum. Gece görüş sıçan çocuk. Oh my god. Aa sıçıyorum. Aa gece görüş. Ya yaşasın. Gece görüş sıçıyoruz. Zayıflık.
Oh my god, ben şu anda perfect tırım. Perfect bir tırım. Za. Boom.
Lan ben oradan gitmişim ya.
Ya balık oltasını ben ne yapabilirim ki? Aa dur. Diğerlerine de bakacağım. Ya ben şu gece görüşlerin hepsini bırakacağım. Oo Elif, TNT'ler çekil önümden çekil. Oo burada 20 tane daha apple var. Alırım bir daha.
Abi.
Elif sana sömürgecik bırakacağım. Tamam son bir tane daha. Lan bu zaten boş. Ben dur onu bakmışım. Oo beach güzel. Şunu da alayım. Geldin mi? Ne? Nasıl gelmedin la?
Şunlardan alalım biraz. Oh oh suyundan ta.
Sen geldin mi buraya?
Hayır.
Nasıl alıyorsun?
Ben almıyorum.
Oğlum. Nasıl almıyorsun lan? Sen ne pohsun? Ya of. Çok kötü. Ya ben bir tane lapis bırakacağım. Ya da ben o lapisi geri alayım ya. Enchant falan basmam. <laughs> Enchant falan basmam. <laughs> Elif. Ah, ah şerefsiz. Oha şerefsiz. Oğlum ba.
Eşyalarımı alayım dım.
Al lan oradan yürü git manyak. Gelme la.
Gel.
Elif. 64'lük altın elmam var. Hem de büyülü. Hala gelmeye cüret edebiliyor musun?
Benimki durduruldu.
Nasıl durduruldu? Sen oyundasın hala. Yalancı.
Gerçekten durduruldu.
Ha, çıktın. Tamam hadi gir al eşyalarını.
Ne giremiyorum?
Girdikten sonra al lan manyak. Ah ah. Ya Elif sen bir daha girme ya. Çok kötü kasıyorum.
Yaşasın.
Oo burada lapis lazuli var.
<laughs>
Lapis lazuli. Ben şunları bir bırakayım ya. Poh gibi eşyalarım var.
Of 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 of. Yani.
Ya bir şey deneyeceğim ben ya. Kartopları sana işliyor mu Elif? Bir çıksan oradan. Elif bir şey o yaprakların arkasına önüne bir geçsene.
Bir dakika dur.
Ha dur bekle. Kartopları sana işliyor mu? Bir şey deneyeceğim.
Hayır.
Dur vuramadım ki. Ya işsizlik vuramıyorum. Gelme lan manyak.
<laughs> Yaramıyor.
<laughs> Orayı ben sömürdüm. Bir şey yok. <laughs> Elif. İşsiz gibi sana kartopu atacağım. Elif bir tane daha kartopu geliyor. Dikkatli ol. Kartopu. <laughs> Oo. Elif kartopunu beğendin mi?
Neydi ki o?
Ok attım. Kartopu zor. Şuradan bir yukarı çıkalım. Aa düşüyordum. Aa!
Yaşasın.
Düşmedim lan. O kadar sevinme. Ne oldu lan? Ha. Ezik, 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 ezik.
Efendim.
Boş ver.
Şuradan şunu bir bırakalım. Azıcık bir yimah alalım. Şöyle azıcık bir yimah muah.
Yemeklerimizi alalım. Şunu
Yimah mı muah mı? Bunlar sorulması gereken sorular değil. Şunları da bırakalım.
9 9 9.
Bunları da bırakalım. Bunları da bırakalım.
Burada.
Şunu da bırakalım.
Burada.
Elif şimdi senin ağzına vermeye hazırım. Oha, bende neden iki tane var la?
Abi dur ya.
Bu power 1. Bu da power 1. Ben o zaman bunu bırakayım.
Burada bakayım burada.
Elif.
Abi bir dakika dur.
Elif. Ölmeye.
Dur abi, herkes hazır ol. Ya bak yine durduruldu.
Tamam, bekliyorum seni. Öldürmek için.
Abi ama herkes hazır olduğunda ortada bir yerde toplansın.
Ya hayır ya. Ya öğrenmedin ya. Oo Elif, her şeyim enchantlı. Elif, zırhlarım enchantlı. Tamam mı? Bir tek imahlarım enchantlı değil. İmah. İmah. Ah ah ah. Elif, yatağın var mıydı senin?
Hayır.
Sana yatak verdik ya gerizekalı.
Ben öldürdüm.
Öldürdün yatağı, öldürdün. Oh my god. Elif, seni öldürmeye geliyorum.
Ne yapıyorsun?
Sen o yatakların acısını benden çıkaralım mı? Aa, burada yokmuş, boğulduk. Aa! Aa! Oğlum bak, oğlum bak. Yürü git.
Yakıyor. Beni yakıyor çocuğum.
Aa, benim kılıcımda fire aspect var. Sen yanıyor mu? Aa, yanmıyor. Ha doğru ya. Elmalarda ateş koruması var. Oha oha! Ateşleme lan onu. Aa! Ya Elif ya, sen ne kadar pis bir çocuksun. Yuh.
Öldün değil mi?
Hayır, yaşıyorum.
Lan gitti.
<laughs> Hoşçakal.
Git. Git. Oha.
Neden düştün? Bilerek mi düştün Elif?
Hayır.
<laughs> Zoya.
Şaka şaka bilerek düştüm.
Elif 2-0. Tamam mı? Elif 2-0. Neredesin lan?
Her yeri ben yaktım.
Neden? Neredesin ya? Lan! Elif!
Ne?
Atlantis'i yakma.
Yakıyorum.
Yakma. Elif. Bilim adamları buraları bulmak için yıllarını verdi. Sen 2 salisede yakıyor mu? Evet dersen seni döverim.
Ben bir şey yapmadım.
Ya Elif hani Otel Transilvanya'ya var ya, Otel Transilvanya'da bir tane kadın var ya, her şeyi yiyor sonra ben bir şey yapmadım diyor. <laughs> Ona benzedin. Her şeyi yakıyor sonra ben bir şey yapmadım. Amanca. Elif. Şimdi insanlığın kaderini belirlediğin için.
Ya benim durduruluyor ya.
Şimdi Elif
Abi sen kazandın işte 2-0.
olabilir ama sen şimdi yok olmaya layık bir.
Abi ben yok oldum ki tabletim çalışmıyor.
Nasıl çalışmıyor? O zaman ben de şu son her şey çalışmıyor. Çalışmıyor. Elif oğlum bak git, oğlum bak git. Şimdi elimdeki bütün iksirleri kendime boostluyorum. İç şunu. Bunu da iç. Bunu da iç. Bunu da iç. Bunu da iç. İşte Sonic Prof. Woohoo! So cool. Ah! Hoppala.
Yanmadı çocuk.
Herhalde. Hoppala. Elif burası senin mi?
Evet.
Elif
Bak ne poh bıraktım.
bir poh bırakmamış çocuk yani o kadar.
Aşağıya bak.
Aşağıda güzel pohlar var aslında. Şimdi ortaya gideceğim. Aa düştüm.
Aa, bir. Aa, ama sende elinde bir şey olmuyor. Bende oluyor her zaman. Ciddi. <laughs> Evet.
Yemin et. Hadi canım. Neyse arkadaşlar bugünkü videomuzun sonuna geldik arkadaşlar. Ben kazandım.
Evet o kazandı.
O kazandı.
Neyse.
Evet arkadaşlar ben kazandım ve
Niye kazandın?
sana ne?
Sahi.
Sana ne?
Niş.
Bu ne iş? Çiçek ektik. Yaşasın.
Çok güzel.
Evet arkadaşlar bugünkü videomuzun sonuna geldik arkadaşlar. Beğenmeyi, yorum atmayı ve abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.
Bak.
Abi dur ya. Videoyu ben şöyle bitireceğim. Lay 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 lay.